Adı ne sizce?
Likapa.
Likapa ne demek?
Karadeniz'de bir meyvenin adı. Güzel bir meyvenin adı.
Nasıl bir meyve? Bence güzel yemelik bir meyve. Benziyor zaten.
Evet, böyle tatlı, ekşi, mor bir meyve.
Ha? Hadi bakalım. Mayoş bir meyve yani.
Evet.
Ha? Fıstık. Ne haber? Likapa. Gel bakalım. Yani kürkünün rengini %98 dişi olduğunu söylüyor. Şeye bakmadan, hani cinsel organına bakmadan. Ama %2 erkekse çok istisnai bir çocuktur yani. <laughs> Bakalım. %98'e uyuyor. <laughs> Stetoskop alabilir miyim? Şimdi ilk sahiplenilen çocukları ilk aşıya başlarken muhakkak korona bakıyorum, korona testi. Çünkü ona göre aşılarını modüle ediyorum. Yani bazılarını değiştirebiliyorum. Çünkü bazı aşılar riskli olabiliyor. Ne olursa olsun iç dış parazit 2 ayda bir düzenli olarak yaptırman gereken en önemli aşı. Çünkü seni, evdeki kişileri, bireylere, herkesi korumak için uygulanması gereken bir aşı. Şimdi bir içeriği dinleyeyim bakalım. Ateş ölçeceğim, yardımcı olun. Tartıyı alabilir miyim oradan? Kusma, ishal, hapşuruk, öksürük, onun dışında herhangi bir şikayetiniz var mı kullanımla alakalı? Ama sıkamayacağım. Tasmalarını çıkartmamız lazım. Ateş ölçeceğim. Ezo'cum yardım eder misin? Şöyle iç dış yapılacağı gün ensesine de bir tasma takmayalım. İlaç yapacağız ya. 1 kilo 875 gram. Gayet sağlıklı bir kız gibi duruyor. Hocam hemogram. Evet. Sevmeyeceğin işlere başlayacağız aşkım. Tamam mı? Sonra özür dileyeceğim senden ama. Tamam tamam. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Evet, evet.
Yok.
Ne kadar süre bir yoldan geldik?
Şöyle bir iki saat falan oldu, dışarıdayız yani.
Ha, okey. Tamam, biraz hafif dışarıda olmanın stresi var. Vücut ısısı bir tık yükselmiş, 39.1. Eğer enfeksiyonel bir şey varsa zaten kan tahlilinde yakalarız onu.
Dışarıdaydık.
Hadi bakalım. Ne var burada? Hey.
Aşkım. Hadi bakalım. Önce öpücük. Ezo'cum yardımcı olur musun? Aşkım korkacak bir şey yok. Bebeğim. Bir soğukluk geldi değil mi? Evet, evet. Evet. Kızmak yok. Çok kısa. Tamam aşkım. Tamam aşkım. Kızacak bir şey yok. Hop. Tamam. Bitti. Hadi koş anne. Koş annenin kucağına.